Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Squid Game Kıran Kırana oynayacağız. Ama hem like atıp abone olursanız buradaki oyunları da oynayabilirim sizlerle. Şimdi şöyle de göstereyim. İşte e, şimdi Squid Game Kıran Kırana oynayacağız. Şu an bende Gihun var. Arkadaşlar karakterlerini göstereyim. Ee, bunlar var. Ama ben Gihun'u seçeceğim. O yüzden neyse ki kutumuzu açalım. Aha, çıktı. <laughs> O zaman oyunumuzu yapalım. Para alacağız. Biz zengin olalım da. Evet. O zaman oynayalım. Önce, önce oynayalım. Tamam, o zaman oynayalım.
Oyuncuların dikkatine.
İki oyuncu. Dört oyuncu. Beş oyuncu. Yedi, sekiz oyuncu. Dokuz oyuncu. On oyuncu. On bir oyuncu. On iki oyuncu. On üç oyuncu. On dört oyuncu. On altı oyuncu. On sekiz oyuncu. On dokuz, yirmi iki, yirmi üç oyuncu. Yirmi dört oyuncu. Yirmi iki oyuncu.
Sıradaki oyun belirlendi.
Aha, bir zıp iki zıp. İp atlama ama bunun da saçma ya.
Unutmayın, hilebazların işi rast gitmez.
Ya böyle bir şey olur mu? En azından normalini yapalım. Aa, altı yıldız. Altı yıldız mı? Yok, beş yıldız. Son yıldız. Hadi o zaman oynayalım. Gihunum arkadaşlar, size merhaba yapacağım. Evet. Gidelim. Arkadaşlar daha çok like ve abone atarsanız bu tarz oyunları oynarım. Ovala. Ya niye böyle oluyor? Oy oy oy. Koruma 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 koruma. Hayır, düştüm. İlk sırrımı canmış. Niye bu? Hop. Atladık. Hayır hayır, ben burayı biliyorum, ben burayı biliyorum, ben burayı biliyorum. Burası sıkıntılı. Burası sıkıntılı. Abi burası sıkıntılı. Hop hop ovalara bak işte sıkıntılı. Düşüyorum hemen.
Herkes düşüyor. Zar zor geçiyorlar lan bu, bu oyunu. Bir zıp, iki zıp, üç zıp, dört zıp. Bak öldüm işte. Haha. Keşke böyle bu oyunu oynamasaydım. Bıktım bu oyundan ben. Her gün oynuyorum var ya. Arkadaşlar oyunun reklamına bakmayın yani, güzel. Hadi la. Bir zıp, iki zıp, üç zıp, dört zıp, beş zıp, altı zıp, ölümcül zıp. Hoppa. Allah göstermesin, o ölümcül zıp dedim de. Allah göstermesin, yanlışlıkla gerçek olursa. Bir sürü orman var. Keşke silah kullanabilsem. La silah kullanamıyorsan niye o zaman şey yapıyorum? Ha yönetici de var. Lan gardiyan. Gardiyan oyunları sona... Dur ona demeyecektim bir şey.
Lütfen bir sonraki oyuna geçin.
Yönetici oyunu sona er. Niye beni bayıltıyorsunuz? Ha ben oyunu sona er. Evet. kırk beş nokta var.
Sıradaki oyun belirlendi.
on altı oyuncu kalmış.
Yönetim kurulu aklınıza her geleni yüksek sesle söylememenizi rica eder.
Arkadaşlarla bir grup oluşturabilir ve birlikte oyun oynayabiliriz demiş. Siz de böyle yorumlarda bu, bu oyunu biliyorsunuz. Ee, oynadığınız zaman bana ee, neydi? Benim bu şeyime yorum atabilirsiniz. Bilmem ne oda kurdum şu an katıl falan deyin. Ben de öyle yapa yapa birlikte oynayabiliriz arkadaşlar. Hem de video çekerim. Eğer e, canlı yayın çekebileceğimiz kadar e, aboneniz olursa belki de canlı yayınımız olduğu zaman da yaparız. İşte o sizin like atacağınıza bağlı. Allah şu sıfır sıfır birden korkuyorum ya. Benim de hep bıçak oluyor. Ne yapıyorsun lan? Ulan sen oyuncusun, bana niye vuruyorsun? Eğer oyuncuysa bana vurması lazım. Hop. Arkadaşlar Squid Game dizisi falan bir şey çıkacağım demiştim. Shorts'ta böyle birkaç kişi görmüş ama o iptal edildi. Onu iptal ettim. Çünkü o video uzun olacak ve şiddet olması lazım. O yüzden çocuklara zararlı olduğu için. Ya oğlum beni niye öldürüyor lan?
Aa, aklıma şey geldi. Ne oldu lan?
Oyuncu elendi.
Ya Allah kahretmesin.
Lütfen bir sonraki oyuna geçin.
Şu beni öldürmeseydi yönetici. Nasıl güzel geçer. Ben bir şey anlamıyorum savaşlar. Vay. Orayı. Evet, şimdi mücadeleler. İkinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta. Artık her gün çekerim arkadaşlar. Şu zaman oynayalım, oynayalım.
Oyuncuların dikkatine.
Dört oyuncu. Altı oyuncu. Yedi oyuncu. On bir oyuncu, on iki oyuncu, on altı, on yedi, on sekiz oyuncu, on dokuz oyuncu, yirmi oyuncu, yirmi beş oyuncu, yirmi dört, yirmi, otuzuncu oyuncu. Robot gibi söyledim lan.
Sıradaki oyun belirlendi.
Heh, şöyle bir oyun olsun. Şöyle bir oyun ol olmasın bence.
Oyunculara umutlarını kaybetmemeleri önerilir.
Normal olsun ya. Normal daha iyi dizideki. Bunlar saçma yapıyor. Yok. Oyunu var, var ya saçma yaparak şey yapıyorlar. Arkadaşlar bu arada bu oyun gerçek Squid Game'e bağlı. Gerçek Squid Game üretmiş bu oyunu. Çünkü Netflix'lerde hep kimin yaptığı, kimin şey yaptığı yazıyor. Şu oyuncu dört yüz elli altı kullanabiliriz. iki yüz yirmi iki var mı? iki yüz yirmi iki seçeyim de ip atlamadan kendimi bileyim. Eee hop. Var sanki ip bana çarpacak, ipler yerlerini değişecek sanıyorum bak. Obala. Kim nazar değdirdi lan? Öldü. Biri bana nazar değdirdi. Zıp zıp geçenleri bir. Hop Allah kahretsin ip geldi. Tamam sorun yok. Ya e, ver şu zıp zıpımı. Zıp zıpımı ver. İyili. Boşuna sürdü. Ölmedin mi lan sen Thanos? Gerizekalı sanki hiç yapmayacağız onu. Gerizekalı sanki hiç. La oğlum donmuş mu? Dur merhaba yapayım anlayacak bana. Dur lan merhaba yapamadım. Kızgın yapacağım. Hepiniz bakayım onları. Ya şu F şey yapanlar galiba bilgisayarda yapıyor. Var ya oyunu oynayarak konuşarak oynarken sanki oyunu seslendiriyormuş gibi hissettim kendimi.
Gidelim. Gidelim, gidelim. Ana Allah. Burada şey mi var? Ana yol buldum. Yol buldum arkadaşlar. Kaçabiliriz.
Sıradaki oyuna davet edildiğinizi memnuniyetle duyururuz.
Kaçabiliriz. La dünya dışından çıktım. Elemedim değil mi?
Sıradaki oyun belirlendi.
dört yüz üç.
Oyuncuların dikkatine, zemin ıslandığında kayganlaşır.
Ben gerçekten bilmiyorum. Biz onları anlamayız kardeş. Biz oyuncu dört yüz elli altı ile oyunu biter geçiririz. Ben bebeğe bebeğe bakmam oğlum. Var ya bazen bu karakterde kazanıyorum. Sanki gerçek dizide de bebeğe yığın atıyor. Hop Allah ne oldu? Kim nazar değdirdi la? Ben öyle deyince. Şu şu. Hop. Bu neymiş lan? Yeni mi çıktı? Kaçı. Aa, bu sıkıntı işte. Ben bunda takılıyorum. Gerizekalı. Bana bir de kuşağın var diye bakmış. Git kanka, git kanka. Git git, git kanka. Bu ne la? Nasıl araba var? Adam polis gibi takılıyor ki. Gidek gidek gidek. Kaçalım mı? Giderek beni yola alır mısın? Bir de çizgisini açsa geldi. Aha işte bunda takılıyorum çok. Bili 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 bili. Allah geçebilirim inşallah. Evet geçti. Yine beni geçiş yoluna getir la. Ana gelmişim zaten. Eyvallah kanka. Evet sen geçtin. Hehe ne oldu lan? He. Gerizekalı. Böyle ben böyle herkesi hayatta kaldıracağım hadi. Ben böyle herkesi hayatta kaldıracağım oğlum. Böyle he, herkes sağ çıkacak. Oyunun sonunu yapmayacağım. Oyunun sonu yok. Bak şunu sevmedim. Şu geleni sevmedim, ona uçacağım. Git.
Sıradaki oyun coşkulu katılımınızı bekliyor.
Neymiş dur. <laughs> Ulan bak dua edin benim sayemde geçtiniz. Ben getirdim sizi.
Evet. kırk kırk bilmem ne on.
Sıradaki oyun belirlendi. Unutmayın, oyuncu güvenliği herkesin ortak sorumluluğudur.
Ben oğlum bu oyunlar şey mi? Amerika Squid Game'deki mi? Bu arada arkadaşlar üçüncü sezon izlediyseniz e, Squid Game'i yorumlara e, bu hızlı bir şekilde ben söylerim, sizi yorumlar bilirsiniz. Bu arada sanki hep kız şey kullanmış, kız mı? Hayır hayır hayır. Ölsem zaten sınırlı, sınırlı canım. Gel kanka. Baba. Sevmem. O böyle. El. El yarram el. Hop. O böyle. Sıçtı. Oy. İyi. Allah bunun sınırlı canı var. Nerede? Gel oraya. Evet kazandım kazandım. Evet kazandım. Sezon üçü de kazandım. Aha.
Tebrikler oyuncu. Yarışmanın galibi oldu.
Yubi. Keşke ne elmas olsaydı. Evet. Ya şu manyak dayı hiç sevmiyorum. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa çok üzülürüm. Hatta beni tanıyanlar bile onlara atarım yorum.